Elimde dergi var.
Sayfalarını böyle pırrt yap. Derginin sayfalarını böyle kır kitabı pırrt yap. Tamam aşkım, bu dergi değil. Yani kim kandırıyorsun anasını satayım. Madem dergi, bırak yere tak diye ses çıkarsın. Yani bu, bu dergi değil. Bunu zorlasan da dergi olmaz bundan.
Kitap olsa.
Kitap da olmaz. Bu tütsü mütsü yaktığın şey var ya, yüksek ihtimalle ondan bir şey.
Keşke o deseydim o zaman.
Sana güvenmiyorum. Ha, evet, o da sevmişsin ya, yiyebilirsin.
Yani
Yani dergiyle temizlik bir...
ne bileyim, yapabileceğimi düşündüm.
Umarım gözüküyordur. Elimde prize takılan oda kokusu.
Evet senin gel ya. Tam altını çıkar onun.
Evet.
Düşür.
Sen.
Priz bölümünü sürt. Koklat. Gerçekten olduğunu düşünüyorum ama sana güvenemiyorum. İlişkimizi zedeledi gerçekten bu oyun serisi. Bak.
Tamam, takayım.
Vallahi o. Ama sen bunu takmayı nereden öğrendin? Hep ben takıyorum, hiç hayatımda takmadım bunu.
Her tuvalete girdiğimde oluyor.
Yok, senin başka taktığın bir şey mi? Emine herhangi bir oyunda yüzde bir falan güveniyorum. Hayatımda bu kadar üçkağıtçı, iyi kandıran, manipülatif birinden görmedim. Beraber oyun oynadığımız insanlar da bu videonun altına yorum yapsın ve beni desteklesin. Emin'in hepimizi nasıl yüzyıllarca oyunlarda ayakta uyuttuğunu anlatsın. Vampir köylüler.
Hepsi yalan. Hepsi yalan.
Benim üstüme falan yemin etti yani kö- şey, vampir olmadığına ve vampir çıktı. Herkesi de öldürdü. Ay gerçekten ay bu.
Hayır değil.
Ne bu?
<laughs> Sinek ilacı.
Salak mısın ya?